Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içerisinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben üzümü bekler, odunu yüklerken. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda bir orman içerisinde Bit Hatun'la Pire Bey yaşarmış. Bir gün Bit Hatun ve Pire Bey arkadaşları tahta kurusunun hasta olduğunu öğrenmişler. Onu ziyarete gitmeye karar vermişler. Tahta kurusu ambarın orada yaşıyormuş. Ambara varmak için akan bir dere varmış. Bu dereyi geçmeye vardıklarında Pire Bey gerilmiş, gerilmiş, hop diye sıçrayıp nehrin karşısına varmış. Bizim Bit Hatun da Pire Bey gibi özenmiş. Gerilmiş, gerilmiş, piu diye sıçradığıyla birlikte nehre düşmüş. Onun kadar ileriye sıçrayamamış ki. Yalvarmış, yakarmış. Pire Bey, Pire Bey, aman beni kurtar, yüzme bilmiyorum. Bunun üzerine Pire Bey telaşlanmış. Etrafta ona uzatacak bir çırpı aramış. Doğruca çalıya gitmiş. Çalı kardeş, çalı kardeş, çabuk bana bir çırpı ver. Çırpıyı ben Bit Hatun'a vereceğim. Bit Hatun da kurtulacak. Çırpı ne dese beğenirsiniz? Tamam, peki sana çırpı veririm. Ama bana şu dadanan kargadan beni kurtar. Karga sürekli bana musallat oluyor. Hemen ne yapsın bizim Pire Bey? Hızlıca gitmiş kargaya. Karga kardeş, karga kardeş, ne olursun şu çırpıya dadanma. Tamam, ben çırpıya dadanmayayım ama sen de bana ambardan mısır getir. Karnın doyarsa ben çırpıya dadanmam. Çırpı da sana çalı verir. Sen de çalıyla Bit Hatun'u kurtarırsın. Bunun üzerine ne yapsın bizim Pire Bey? Hızlıca ambara gitmiş. Ambar kardeş, ambar kardeş, bana birazcık mısır ver. Ben gideyim bunları kargaya vereyim. Karga Çırpıya dadanmayacak, çalıya dadanmayacak. Çalı da bana çırpı verecek. Ve ben de çırpıyla Bit Hatun'u kurtaracağım. Ambar ne dese beğenirsiniz. Tamam, anlaştık. Ben sana mısır vereyim. Ama beni sürekli rahatsız eden bir fare var. Beni fare rahatsız etmezse ben sana mısırı veririm. Mısırı verirsem sen kargaya gidersin. Mısırı kargaya verirsin. Karga da çalıya dadanmaz. Çalı da sana çırpı verir ve Bit Hatun'u kurtarırsın. Bunun üzerine bizim Bit Pire Bey ne yapmış? Doğruca fareye gitmiş. Aman fare kardeş, güzel fare kardeş, sen şu ambara dadanma. Sen ambara dadanınca karga da aç kaldığı için çalıya dadanıyor. Ve sonra bana çırpı vermediği için ben Bit Hatun'u kurtaramıyorum. Bunun üzerine fare ne dese beğenirsiniz. Tamam, anlaştık. Ama biliyor musun, kedi beni kovalıyor. Ben de korkumdan ambara kaçıyorum. Sen git kediyle konuş, beni kovalamasın. Ne yapsın Pire Bey? Aramış taramış kediyi bulmuş. Aman kedi kardeş, güzel kedi kardeş. Ne olursun fareyi kovalama. Sen fareyi kovalayınca o ambara giriyor. Ambarı rahatsız ediyor. Ambardan da karga buğday alamıyor. Bunun üzerine çalıyı rahatsız ediyor. Çalı da bana çırpı vermiyor. Ben çırpıyı alayım ki Bit Hatun'u kurtarabileyim. Kedi ne dese beğenirsiniz. Tamam, anlaştık ama benim karnım aç. Sen bana bir parça peynir al da getir. Ben karnımı doyurursam fareyi kovalamam. Fareyi kovalamazsa fare de ambara dadanmaz. Ambara dadanmayınca karga da rahatlıkla mısırını alabilir. Karga mısırını alırsa çalıyı rahatsız etmez. Çalı da sana çırpısını verir, Bit Hatun'u kurtarırsın. Bunun üzerine ne yapsın bizim Pire Bey? Doğruca gitmiş, bakkalın yolunu tutmuş. Aman bakkal kardeş, ne olursun bana bir parça peynir ver. Sen o bir parça vereceğin peyniri ben kediye vereceğim. Kedi de artık fareyi kovalamayacak. Fareyi kovalamayınca fare de ambara girmeyecek. Ambara girmeyince karga da rahatlıkla mısırını alabilecek. Ambar kargaya mısırını verince artık çalıyı rahatsız etmeyecek.
Çalı da bana bir parçacık çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u kurtaracağım. Bakkal ne dese beğenirsiniz. İyi, tamam, anlaştık. Ama benim bir köpeğim var. O köpeğime bir pire musallat oluyor. O sen olmayasın. Benim köpeğimi bundan sonra rahatsız etmezsen Pire Bey, söz sana bir parça peynir vereceğim. Pire Bey ne yapsın? El mi yaman, bey mi yaman? Kabul etmiş teklifi. Bundan sonra söz vermiş köpeği rahatsız etmeyeceğine, kaşındırmayacağına. Bunun üzerine bakkal Pire Bey'e bir parça peynir vermiş. Sonra ne olmuş dersiniz? Pire Bey peyniri kaptığı gibi kediye gitmiş. Kedinin karnı doyunca kedi ne yapmış dersiniz? Artık fareyi kovalamamış. Fare kovalanmayınca ambara saklanmamış. Ambarı rahatsız etmeyince ambar ne yapmış dersiniz? Mısırı kargaya vermiş. Karga da mısırı yiyince artık çalıyı rahatsız etmemiş. Çalı da ikna olduğu gibi, söz verdiği gibi bir parça çırpıyı vermiş. Bütün bu olayların üzerine biraz zaman geçtiği için ne yapmış Pire Bey? Koşa koşa gitmiş nehrin kenarına. Bir de bakmış ki neredeyse Bit Hatun boğulmak üzere. Haydi uzat bana deyivermiş çırpıyı. Sallamış, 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 uzatmış çırpıyı. Bit Hatun yakalayamamış. Bir kere daha denemeye karar vermiş. Çırpıyı sallamış, sallamış, sallamış ve göndermiş. Bu sefer Bit Hatun yakalamış çırpıyı. O tutundukça Pire Bey çekmiş, o tutundukça Pire Bey çekmiş ve sonunda nehrin kenarına ulaşan Bit Hatun'la Pire Bey birbirlerine kavuşmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Üç elmanın birisi bu masalı anlatanın başına. Birisi siz dinleyen çocukların başına. Üçüncü elmamızsa Pire Bey ve Bit Hatun'un başına düşsün. Bu masal da burada bitmiş.